Bugün sizlerle birlikte kıymalı, kaşarlı harika pideler yapıyoruz. Kepekli undan ev yapımı pide. Merhaba sevgili arkadaşlar. Armes'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ramazan pidesi yapacağım. Gerekli olan malzemelerim: iki su bardağı kepekli unum var. iki su bardağı normal buğday unum var. bir su bardağı oda sıcaklığında sütüm, bir su bardağı ılık suyum, bir çay kaşığı tuzum, bir çorba kaşığı toz şekerim. Şöyle çok az bir zeytin tanesinden biraz daha büyük yaş mayam var. Bütün malzemelerim bu kadar. Dilerseniz yapım aşamasına geçelim. Şöyle mayamızın üzerine biraz su döküp aktif hale gelmesini bekleyeceğiz. Biraz da toz şeker ekleyelim. Biraz aktifleşsin. Sütümüzü, mayamızı, tuzumuzu bir çay kaşığı, bir çorba kaşığı da şekerimizi, ılık suyumuzu da hepsini karıştıracağız güzelce. Benim eşim şeker hastası olduğu için ben biraz da olsa kepekli un karıştırıyorum pidelere. Siz isterseniz sade de yapabilirsiniz. Beni ilk defa bu videoyla izliyorsanız, daha önce denk gelmemişseniz kanalıma abone olursanız, videomu izleyip küçük bir yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Bana destek vermiş olursunuz. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum ve desteklerinizi bekliyorum. Bu kadar karıştırmak yeter. Şimdi elle yoğurmaya geçiyorum. Şu kıvamda bir hamur olması yeterlidir. Yine yoğurduğumuz tepsi kabın içine koyarak kaldıracağız. Biraz kabarana kadar bekleyeceğiz. Kıymam var. İçine yarım demet maydanozumu doğradım. Dondurucudan kırmızı, yeşil kapya biberlerimi doğradım. Bir baş kuru soğanımı rendeledim.
Baharatlarım var. Yarım çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı nane, yarım çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı kekik, bir çay kaşığı da tuzum var. Onları da karıştırıyorum. Güzelce yoğuracağız. Ramazan'ın ilk gününde kıymalı pide istedi canımız. Güzelce karıştırdık. Üzerine bir poşet geçirip dinlendireceğiz biraz şimdi. Ve hamurlarını açalım. Hamurlarımız kabardı. Bol maydanozlu, güzel oldu, soğanlı. Kaşarlarımı böyle ince uzun doğruyorum. Kenarları için. Bakın kepekli hamurum çok güzel kabardı maşallah. İkiye böleceğim hamurumu. İki eşit parçaya. Şöyle kenarlarına kaşar koyuyorum ben. Ve şöyle kaşarların üzerine hamuruyla kapatacağız yine. Daha bol, daha az kaşar, kendi miktarınızı kendinize ayarlayabilirsiniz. Kaşar miktarını bu şekilde. Bunu da aynı şekilde kapatacağız.
Tepsiye geçirdim pidemi ve içine malzemelerini koyuyorum. Malzemelerimi de ikiye böldüm. Hamurumu da ikiye böldüm. Kenarları kaşarlı olması da çok güzel oluyor böyle. Şimdi biraz hamur, biraz daha tepsi mayasını alsın. Fırına gidecek. Bu kadar. Pidemiz mayasını aldı. Tepsi mayasını. Şimdi kenarlarına yumurta süreceğiz. Pidemiz fırına gidiyor. Çok güzel oldu maşallah. Kıymaların üzerine biraz da kaşar ilave ediyoruz. Daha lezzetlensin. Küçük küçük doğradım. Harika koktu pidemiz maşallah. Ve tekrar fırına götürüyorum. Pidemiz nar gibi kızardı maşallah. Çok güzel oldu. Biraz soğusun. Tepsiden aldım. Şöyle biraz sardırıp yumuşasın. Diğeri pişiyor şu anda. İkinci tepsimiz de pişti. Onun da üzerine kaşarlarını serpiyoruz. Oh, mis gibi koktu. Tekrar fırına. Pidelerimin ikisi de pişti. Çok güzel oldular maşallah. Her zaman yaparım. Çok lezzetli olur. Bugün Ramazan olduğu için tadına bakamıyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.